Arkadaşlar merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Hacer. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir sütlü helva yapacağız. Sıcak helva yapacağız. Malzemelerimiz 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı un, yarım çay bardağı sıvı yağ, birer kaşık tereyağı ve margarin. Şimdi <clears throat> tereyağı ve margarinimizi tenceremize koyuyoruz. Yarım bardak sıvı yağımızı da koyuyoruz. Unumuzu da katıyoruz ve ocağımıza geçiyoruz. Şimdi malzemelerimizi güzelce yavaş yavaş karıştırıyoruz. Çok pembeleşmeyecek. Unumuz beyaz kalacak ama kavuracağız biraz. Unumuz kavrulurken ayrı bir tencerenin içine 3 su bardağı sütümüzü koyuyoruz ve şekerimizi onunla eriteceğiz. Güzelce karıştırıyoruz, eritiyoruz ve helvamıza ekleyeceğiz. Yağımız çok güzel eridi ve bir paket vanilyamızı da ekliyoruz helvamıza. Helvamız böyle tel tel ayrıldı mı sütünü ekleyeceğiz. Hiç pembeleşmesine gerek yok. Un kokusu gitti mi yeter. Şimdi altını kısıyoruz ve sütümüzü yavaş yavaş ekliyoruz. Şimdi kısık ateşte koyulana kadar karıştıracağız. Aynı bir tavuk göğsü gibi olacak. Arkadaşlar helvamız çok güzel kıvamında, bu kıvamda olacak. Dondurma gibi. Şimdi bunu tabağımıza alıyoruz. Helvamızı sıcak sıcak istediğiniz tabağa servis yapabilirsiniz. Böyle kaşıkla döküyorum ben. Çocuklarım küçükken bunları sıcak dondurma diye onları şeker krizine girdikleri zaman kandırıyordum. Ama çok lezzetli. Bence hemen 5 dakikada yapılacak bir tatlı. Tercihe göre üzerine tarçınla süsleyebilirsiniz ama tarçınla çok mükemmel oluyor. Sıcak helvamız servise hazır. Sıcak sıcak yiyebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşıp bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.